Yukarılardan derinlere inen serin sularda uyanıvermek. Günün mavi ve yeşil oyunları içinde kuyruk oynatmak, yüze doğru fırlamak. Ne yosunlara, canlı yosunlara yatmak, ne akıntılarda aletlerini takarak yıkanmak. Yıkanmak vardı. Her şey bitmişti. Dülger balığının ölüm hali uzun sürüyor. Sanki balık şu hava dediğimiz gaz suya alışmaya çalışmaktadır. Hani biraz dişini sıksa alışması bile mümkündür gibime geliyor. Bir iki saat süren ölüm halini dört saatte, dört saati sekiz saate, sekiz saati yirmi dörde çıkardık mıydı? Dülger balığının aramızda bu işle uğraşacak bir olacak. Onu suyumuza alıştırdığımız gün bayramlar edeceğiz. Elimize görünecek görünüşü dehşetli, korkunç, çirkin ama aslında güzel gibi pek sakin sakin, pek korkak, pek hassas, iyi yürekli, tatlı ve korkak bakışlı bir yaratık geçirdiğimizden böbürlenerek onu üzmek için elimizden geleni yapacağız. Şaşıracak, önce katlanacak. Onu şair, küskün anlaşılmayacak birisi yapacağız. Bir gün hassaslığını, ertesi gün sevgisini, üçüncü gün korkaklığını, sükununu kötüleyerek canını, canından bezdireceğiz. İçinde ne kadar güzel şey varsa hepsini birer birer söküp atacak. Acı acı sırıtarak İsa'nın tuttuğu belinin ortasındaki parmak izi yerlerini, mahpuzlarını, kelpeteni, eğesi, testeresi ve baltasıyla kazıyacak. İlk çağlardaki canavar halini bulacak. Bir kere suyumuza alışmaya görsün. Onu canavar haline getirmek için hiçbir fırsatı kaçırmayacağız.